Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte abimle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Bugün abimi davet ettim kanalıma. Çok istemişsiniz, çok görmek istediniz. Ben de davet ettim. Abi hadi merhaba de bakalım arkadaşlarımıza.
Merhaba.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gülmeme challenge yapacağız abimle. Abim beni güldürmeye çalışacak <laughs> kameranın arkasından arkadaşlar. Ben de gülmeye yani <laughs> Aynen.
Gülmemeye çalışacaksın.
Arkadaşlar gülmemeye çalışacağım. Hadi o zaman sizi bekletmeden videomuza geçelim. <laughs> Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. Hadi abi sen beni güldürmeye çalışmaya başla.
<laughs> Ne yapsam ki?
<laughs> Ay arkadaşlar ya.
Hayır, sen şimdi gülmemeye çalış.
Şimdiden gülmeme.
Yani gülme.
Ne?
Kendini bir odakla.
<laughs>
<laughs> Ya bir şey demeyince niye gülüyorsun? <laughs> Allah'ım ya.
Ay arkadaşlar ya.
Hadi bak böyle derin nefes al.
Ay.
Gülmeyeceğim. <laughs>
Arkadaşlar bu gülmeme challenge da gülme challenge yaptı.
Bence arkadaşlar biz bir Selinay'ı sakinleştirelim, öyle gelelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Selinay'ı <laughs> ya arkadaşlar, Selinay şöyle huyu var. Sofrada mesela yemek yerken hiçbir şey söylemeyeyim. Böyle yüzümü hareketleri mesela kaş göz hareketi yapayım. Selinay böyle kıkır kıkır gülüyor. Şimdi Selinay'ı sakinleştirmiştim. Videoyu açınca gülmeye başladı. Neden böyle yaptı bilmiyorum.
Ay tamam sakin tamam.
Allah'ım yarabbim.
Ay tamam sakinim.
Tamam hadi sakinleş.
<laughs> Hadi başla sen de ama.
Tamam. <laughs> Oo, sen daha başta gülüyorsun.
<laughs> Bir canımı kaybettim ama bir canım gitti bak.
Tamam 3 canım var. 3. 3.
İki canım kaldı.
Aynen 2.
<laughs> Aynen.
Evet.
Evet.
Şimdi bir gün Nasrettin Hoca varmış.
<laughs> Ay.
Sonra bir Selinay diye bir kızın yanına gitmiş.
<laughs>
Sonra <laughs> ya daha bir şey demedim, ne gülüyorsun ya? Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle olmayacak ya.
Arkadaşlar.
Allah'ım. En iyisi biz göz kırpmama challenge yapalım hadi. Hadi. Arkadaşlar biz bir kamerayı ayarlayalım, hemen gelelim.
Yani değil mi?
Evet arkadaşlar, göz kırpmama challenge başlıyor.
Evet arkadaşlar.
Hadi. Şimdi bir şöyle gözümüzü bir iyicene kapatalım, şöyle kırpma hevesimiz gitsin. İyicene kırp böyle istediğin gibi.
Tamam.
Tamam hadi başlayacağız.
<laughs> Ay.
Hadi. 3, 2, 1.
<laughs>
<laughs> Ay, gülmeyeceğim, kırpacağım, gülmeyeceğim. Aa kırptım ya. Tüh.
Öyle arkadaşlar.
Kırptım. Arkadaşlar Selinay 1-0 öne geçti. Şimdi en baştan tekrar yapıyoruz. Hadi geç bakalım seni.
<laughs> Gülüyorum arkadaşlar.
Hadi. Tekrar kırpıyorum. Bu sefer yapmayacağım. Bak güldüğüm zaman ben kırpıyorum.
<laughs> Hadi iyice yine kartalım.
Gülmeyeceğim. Hadi 3, 2, 1.
<laughs>
<laughs> Ya o ne ya, ne yapıyor? Geri düşeceksin uyar. Ha, kırptı kırptı. 1-1 arkadaşlar, evet. Bakalım son sayı, bakalım bunu kim alacak. Hadi bakalım. Ya başla bak, gözünü kapat. Aç dedim, aç. <laughs> Gülmeye başlıyor hemen ya. <laughs> Evet. Şimdi tekrardan yapıyoruz.
Hadi.
3, 2, 1. Ya niye öyle yapıyor? <laughs> Ya kırptı ya. Ya arkadaşlar böyle bak. 3, 2, 1. Ne böyle yapıyor. Ay Allah'ım ya.
Ay.
Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Selinay'ın kanalına. Bu kadar. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. O hareket ya. O.